Vermez ki G M o şeyleri.
Kanka verecek, mecbur verecek. yirmi dört sıfır yedi iki bin yirmi dört, e, iki tane şahsiyet kesti sıfır altı. Diğeri de C X F Y E N H. Hiçbir şekilde grupta olmadığı halde, sarı bayrak olduğu halde bütün itemlerimizi düşürdü. Yaklaşık sekiz çarımız var. sekiz çarında itemleri şu an yok. Hesap zaten bağlı diyor. Bir de şuna gireyim kanka, bir tane çara da giriyorum şimdi. Abi böyle bir saçmalık olamaz ya.
Kanka
Gözünü seveyim ya.
sekiz sekiz çar yok ki ormanda.
Kaç çar vardı burada?
Valla altın var ne var da bu oyun niye kendi kendine atıyor, sen mi giriyorsun?
Ben girdim kanka. Bir videoyu alıyorum ya.
He. Oğlum ya. Bütün çarların itemleri düştü mü?
Kanka bütün çarların itemleri düşmeyi geç kanka. Bu nasıl bir mantık kanka? Ben onu anlamadım ya.
Ben de anlamadım.
Neyse ben Alt F dördü çek.
Yani
Ben bunu YouTube'a yükleyeceğim. Ticket atacağız. Eğer bu çarda hiçbir item gelmezse davalıyız kanka, net. Net yani bunun baş...
moruk ama şöyle bir durum var. Adamlar bir çara yoklama çekerse
Kanka hiçbir şekilde sen hiçbir şekilde sen kanka bunu düşüremezsin kanka. Bu üzerimdeki ben serbesti almamışım, bir şey yapmamışım kanka. Sen nasıl benim üstümdeki itemi düşürüyorsun ya?
bütün çarlar gitmiş değil mi?
Kanka kaç çara çıksa gitmiş işte. Emir'in makine bir bakayım. Sen de kaç çara çık?
Marley'in Marley'in sadece zırhı düşmüş ama.
Kanka fark eden bir şey yok ki. Dünya kadar item gitti. Bütün emekler gitti kanka.
Ya yok, konu o değil de hani diğerlerinin de mi sadece zırhı düşmüş? Onu soruyorum.
Kanka birçoğu boştu ya. Bakayım. Sura mura hep boş kanka. Ananı avradını ya.
Vay amına koyayım ya. Bütün moralim bozuldu. Şimdi yapacak bir şey yok gerçi de. Onu YouTube'a yüklediğin zaman yani ticket, gerçi link veriyorsun değil mi orada?
Kanka link vereceğiz kanka. Yapacak bir şey yok yani, çok trajikomik bir durum ya.
Ulan.